Çok güzel söylediğiniz gene bir şey var. Diyorsunuz ki hani aynı çalışmayı Japonlar yapınca farklı elde ediyoruz. E, Türkler çalışınca farklı şey elde ediyoruz. Mükemmelliğe hiçbir zaman ulaşamıyoruz. İşte herhalde bu işi ibadet gibi görme becerisi mi ya da başka bir şey mi? Yani süreçler aynı süreç. İmalat yapılıyor. Bahsettiğiniz otomobil firması hani kitaplarda okuduğumuz kadarıyla just in time falan denilen sistemlerle üretiyor. Bunun tabii ki içinde yıllarca çalıştığınız ne olduğunu çok daha iyi anlatabilirsiniz ve biliyorsunuz. Bizde ne oluyor acaba? Yani bizdeki yönetim, e, üretimde ben çok imalat şirketi gezdim. Yani yüzlerce imalat şirketini gezdim KOBİ düzeyinde. Gününde çıkan mal görmedim. Gününde teslim edilen malı gördüğüm, yani yüz tane gezdiysem bir tanesinde gördüm. Yüzde birde görmüşümdür. E, ve üretim sırasında da mutlaka bir hatanın çıktığını da hep gördüm. Biz neyi yanlış yapıyoruz? Yani bu kitapları okusak da çözer miyiz acaba bilmiyorum ama biz bir şeyleri yanlış yapıyoruz.
Şimdi bazı konularda, yani verimsizliğin giderilmesine yönelik konularda çalışanlara eğitim vermek belli bir ilerleme sağlıyor. İşte bireysel gelişim eğitimleri verebilirsiniz. Bu dediğiniz just in time benzeri sistemlerle ilgili eğitimler verebilirsiniz. Bireyler geliştikçe yaptıkları işte de belli bir gelişim olur. Ama bu bireyler bir araya geldiğinde beraber işbirliği içinde problem çözebilirler mi? O biraz derin bir konu. Şeyden kaynaklanıyor büyük bir oranda, eğitim sistemimizden kaynaklanıyor. Burada sadece bizim eğitim sistemimiz değil, bütün dünyadaki eğitim sistemleri. Dikkat ederseniz hep bireysel problem çözme yeteneğini geliştirmeye çalışıyor. on beş yıl, yirmi yıl çocuklar, insanlar okuyorlar, mezun oluyorlar. İş yerinde gerçek hayatın içine atladıkları zaman bir şok etkisi yaşıyorlar. Çünkü problemlerin içinde artık insanlar da var. Kendileri de problemin bir parçası. Dolayısıyla işbirliğiyle bu problemi çözmeleri gerekiyor ama bunu nasıl yapacağını bilmiyorlar. Şirketlerdeki bu verimsizlikler nasıl giderilire baktığımızda şirketlerde nerede verimsizlikler oluyor, nasıl oluyor? İşin dibine indiğinizde insan faktörünün işin, işletmenin, planların, stratejilerinin merkezine konmamasından kaynaklandığını görüyoruz. Ee, isterseniz onu biraz açıklayayım. Saygıya, e, saygıyla ilgili bir şey sormuştunuz, onu cevaplayayım.
Lütfen, lütfen. Evet.
Şimdi saygı bir duygu. Diğer duygulardan farklı olarak saygı bir değere duyulan bir duygu. Yani bir yerde bir değer yoksa orada saygı duygusu oluşmuyor. Değersiz hiçbir şeye saygı duyduğunuzu düşünemezsiniz. Yani öyle bir şey mümkün değil. Şimdi saygı bir değere duyuluyorsa o zaman bu değerlerin en temeli olmalıdır ki eğer öyle bir temel değer varsa insanlar hepsi ona saygı duysun. Yani bir noktada birleşebilelim. Öyle birleşebileceğimiz noktaları bulabilirsek bunun üzerine sistemler kurup iş yerlerinde başarılı olabiliriz. Dolayısıyla temel değeri arıyoruz. En temel değer ne olabilir? Yani sizce Hakan Bey en değerli şeyiniz nedir dünyada?
Dünyada en değerli şey kızım. <laughs>
Kızınız.
Yani e, tabii cevap olarak öyle bir şey beklemiyorsunuz. Sonuçta hani en değerli şey.
Yo, bekliyorum, bekliyorum. Çünkü herkes benzer şeyler söylüyor.
Bekliyor musunuz?
Ama bu en değerli şeyinizin farkında olmanızı sağlayan bir şey var aslında.
Evet. O ne?
Aklınız.
Evet.
Yani akıl yeteneklerini kaybeden insanlar böyle değerli şeylerin de farkına varamıyorlar. Dolayısıyla aslında insanı hayvanlardan ayıran da değerli kılan en temel özellik de bu düşünme yeteneği. Şimdi düşünme yeteneğinin içine baktığınızda iki tane ana bileşen var. Bir tanesi rasyonel düşünebiliyorsunuz. Yani hayvanlar da düşünebiliyor belli bir formda. Ama insan olarak siz içgüdülerinizden sıyrılıp, sıyrılmaya çalışıp rasyonel düşünebiliyorsunuz. İkinci özelliği de otonom düşünüyorsunuz. Yani hayatınıza kendi anlamı kendiniz verip o anlam doğrultusunda hayatınızı şekillendirmek için çabalayabiliyorsunuz. Şimdi bu rasyonel ve otonom düşünme özellikleri düşünmenin iki ana özelliği ise düşünceyi değerli kılan özellikler de bunlar. Şimdi sizin bu aslında bu düşünce özellikleri, rasyonel ve otonom düşünme özellikleriniz bir yetenek, diğer canlılarda olmayan bir yetenek. E, bu yeteneğinizi kullanarak dünyada değer üretmeye çalışıyorsunuz. Bütün insanlar bunu istiyor. O değer kendilerine diğer insanlardan yansıyıp dönerek de o değeri kendilerinde hissetmek ve benliklerindeki değeri arttırmak istiyorlar. Yani özetle kitabın içinde de bundan bahsediyoruz. İnsan olarak bizim üzerinde birleşebileceğimiz nedir derseniz, bir, hepimizin bizi diğer canlılardan ayrı kılan böyle bir özelliği var ve hepimiz bu özellikten dolayı değer, değerliyiz. İki, hepimiz mutlu olmak istiyoruz. Herkesin farklı amaçları olabilir ama herkesin mutlu olmak istediğini biliyoruz en azından. İnsanın nasıl mutlu olduğunun mekanizmasına biraz e, kitapta girdim. Bu düşünce özelliklerini kullanıp farklı bir şeyler yapıp, yeni bir şeyler, güzel bir şeyler, hayatına anlam katıp bu anlamı da çevresindeki toplumun ona yansıtmasından görmek istiyor insan. Bu şekilde değerli hissediyor. Şimdi bu yansıtmanın olabilmesi için siz düşünce özelliklerinizi, kapasitenizi kullanıp bir şeyler yapıyorsunuz ya, karşı tarafın buna saygı göstermesi, bu değeri onaylaması lazım.
Evet.
Onaylamazsa o değerin size dönüşü mümkün olmuyor. Şimdi çalışma hayatındaki insanların durumuna bakın. Çalışıyorlar, didiniyorlar. Bazen hayatlarının ilk yıllarında, yani siz de söylediniz ya, Z kuşağı da olsa çalışmak ibadettir diye çalışıyor. En azından geleceğim çok daha iyi olur ümidiyle yıllar boyu çalışıyor. Ama karşısından takdir görmediği zaman, önüne engeller konduğu zaman, bu özelliklerini, düşünce özelliklerini, kapasitesi kullanmasının önüne engeller konduğu zaman kırılıyor insanlar ve değersiz hissediyorlar. Daha yukarıdan bakarsanız, bir drone kamerasından baktığımızda aslında toplumdaki huzursuzluğun hepsi hemen hemen şeyden, iş yerlerinden kaynaklanıyor. İş yerlerinde insanların değersiz hissetmeleri, Sabah götürdükleri enerjilerin bir kısmını kaybederek evlerine dönmeleri. Dolayısıyla topluma da bir huzursuzluk olarak bu yansıyor. Özetle bu nasıl engellenebilir? İnsanların bu düşünme özellikleri önündeki engellerin farkına varıp kaldırabilirsek insanların önünü açmış oluruz. Bu açık kapı politikalarıyla vesaire olmaz. Yani insanları korkutmadan, önlerine engel koymadan serbest bırakırsanız onlar zaten değer üretmek ve değerli hissetmek isterler. Kitapta bunun sistematik yollarını işte kendi tecrübemden ve Japonya'daki doğru uygulamalarda nasıl olması gerektiğinden örneklerle bahsettim. Bu kapsamıyla yani okunduğunda hemen ertesi gün uygulanabilir şeyler olsun istedim. Umarım başarmışımdır diye ümit ediyorum.
Çok güzel gerçekten de Levent Bey, e, yüreğinize sağlık, elinize sağlık, e, aklınıza sağlık ki e, kitap hakikaten e, bu anlamda harika bir şey.
Teşekkür ederim.